Değerli basın mensupları, ben öncelikle tekraren Manavgat'ta ve tüm Antalya'da, hatta başka illerimizde meydana gelen bu yangın felaketi sebebiyle tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. 7 vatandaşımız hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi yine huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye şu anda bu yangın felaketiyle mücadelede önemli bir efor ortaya koymuş durumda. Bir yandan yerel yönetimlerimiz, bir yandan merkezi yönetimde çalışan pek çok arkadaşımız, binlerce personel şu anda yoğun bir şekilde yangın söndürme faaliyetine iştirak ediyor ve yangından etkilenen vatandaşlarımıza yardım etmenin de büyük bir seferberliği var şu anda. Ben bu söndürme faaliyetlerinde ve yardım faaliyetlerinde emeği geçen yerel yönetim çalışanlarımıza, merkezi yönetim çalışanlarımıza, yöneticilerimize ve gönüllü olarak bu işe katılan tüm vatandaşlarımıza özellikle tekrar huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de gerçekten önemli bir dayanışma ruhu var. Toplumumuzun kültüründe bu dayanışma ruhunun ne kadar kuvvetli olduğunu burada yerinde şimdi görüyoruz. Bakın içeride depolar dolusu yardım malzemesi toplanmış durumda. İhtiyacı olan vatandaşlarımıza ulaştırılmak için büyük bir seferberlik var ve gönüllülerin de ağırlıklı olduğu bir çabayla şu anda bu çalışmalar devam ediyor. Tabii ki yangınların farklı sebepleri olabilir. Doğal sebepler olabilir. Kaza olur, kasıt olur. Bunların araştırıp bulmak devletin asli görevlerinden birisidir. Yargı ve kolluk kuvvetleri yangının sebepleri konusunda hızlı, düzgün bir çalışma yapıp adil bir şekilde sebeplerini ortaya koymaları gerekir. Bu devletin asli görevidir. Ama devletin bir başka asli görevi de bu tür felaketlerden önce gerekli tedbirleri almaktır. Ben 11 yıl bu ülkenin ekonomisini yöneten bir arkadaşım olarak söylüyorum ki bu ülkenin 10 tane değil 100 tane yangın söndürme uçağı alacak, 100 tane helikopter alacak gücü vardır. Şu anda uçak yok. Bilmem eski teknoloji, bilmem bozuktu, kiralama. Gerçekten ben bunlara bir vatandaş olarak çok üzülüyorum. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak çok üzülüyorum. Bu gördüğünüz tablo maalesef kötü yönetimin bir sonucu. Yangın küçükken az sayıda uçakla ve az sayıda helikopterle söndürmek mümkünken büyüyünce söndürmek çok daha zor hale geliyor. Bu ülkenin kaynağı vardır. Önemli olan bu ülkenin kaynaklarını doğru harcamaktır.
Tedbir konusunda hata etmemektir. Tabii ki kaza olabilir. Kasıt olursa tabii ki devlet gereğini yapar. Ama tedbir bir devletin en önemli görevidir. Dolayısıyla sürekli olarak millilikten, yerlilikten bahseden bugünkü hükümete ben şimdi soruyorum. Hani bizim milli uçağımız, hani bizim yerli helikopterimiz, hani bizim yerli yangın söndürme kapasitemiz nerede? İki lafın bir başı, itibardan tasarruf olmaz deyip de eğer tedbirden tasarruf eden bir yönetimle Türkiye eğer idare ediyorsa bu kabul edilebilir bir şey değil. İtibardan tasarruf olur ama tedbirden tasarruf olmaz. Siz önce tedbirinizi alacaksınız. Tabii ki eğer doğal sebeplerse takdir Allah'ındır. Tedbir varsa hemen müdahale edersiniz. Kaza varsa, kasıt varsa bunu hemen araştırıp ortaya çıkarırsınız. Sorumluları varsa gereğini yaparsınız. Devletin bunlar asli görevi. Ama şu anda maalesef Türkiye'de yaşadığımız tablo kurumların tek tek çöktüğü bir tabloyu bize gösteriyor. Hangi kurumu ele alsanız dökülüyor kurumlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kurum yöneticisine bakıyorsunuz, ehliyet yok, liyakat yok. Yaptığı işin farkında değil. Yaptığı işin öneminin farkında değil. Kurumsal kapasiteye bakıyorsunuz. O kurum niye var? En acil durumda kuruma ihtiyacınız var ve kurum baktığınızda kurum zaten çökmüş, çalışmıyor. Bu ülke gerçekten değerli arkadaşlar daha iyi bir yönetime layık. Kuşkusuz şu anda bizim hep beraber görevimiz öncelikle bu acıyı paylaşmak. Zor durumda olan vatandaşlarımızın derhal yardımına koşmak ki biz de DevaPartisi olarak yaklaşık Antalya İl Teşkilatımızın çabasıyla 5 tır, 2 kamyon, jeneratörler gibi yardım malzemelerimizi ulaştırdık ilgili merkezlere. Bunları hep mutlaka merkezi ve yerel yönetimden yardım dağıtımından sorumlu olan kurumların koordinasyonuyla yaptık ki yardımlar yerine ulaşsın diye. Ben bunun için başta değerli Antalya İl Başkanımız Özgür Bey olmak üzere tüm Antalya İl Teşkilatımıza özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii ki bir seferberlik ruhu gerekiyor. Tabii ki öncelikle bir acının dindirilmesi gerekiyor. Ama ondan sonra da bu işin bir muhasebesinin yapılması gerekiyor. Ben tekrar sizlere de değerli basın mensuplarına tabii teşekkür ediyorum. Böylesine zor şartlarda görevinizi yapıyorsunuz, olayları takip ediyorsunuz, doğruları, gerçekleri anlamaya çalışıyorsunuz, doğruları ve gerçekleri vatandaşlarımıza aktarmaya çalışıyorsunuz. Bu da gerçekten çok önemli bir hizmet. Böyle durumlarda gerçekten şeffaflık çok önemli. Vatandaşlarımızın hızlı ve doğru bilgilendirilmesi çok çok önemli. Ve böyle durumlarda böyle sisli havadan, bulutlu havadan, bu yangının dumanından istifade edip de Bu olayların sebepleriyle ilgili farklı algılar oluşturma çabasını biz bazen görüyoruz. Şu andaki merkezi hükümette böyle bir niyeti de seziyoruz. Dolayısıyla imarlarla, şunlarla, bunlarla olmaz. Devletin görevi varsa bir suçlu, o suçluyu hemen bulmaktır. Başka türlü konuyu farklı algılara sebep olacak şekilde yönetmemek lazım. Bu ülkenin birliği, beraberliği her şeyden değerlidir. Vatandaşlarımızın birlikte olma iradesi çok güçlüdür ve bu iradenin Türkiye'nin temel güç kaynaklarından birisi olduğunu biz gayet iyi biliyoruz ve o zeminde de zaten yürüyoruz. Ben tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sorusu olan varsa cevaplayalım ama bir önceki buluşmamızda sanırım sorular sorulmuştu. Eğer yoksa biz şimdi müsaade edeceğiz. Yangından etkilenen bölgelere hemen geçiyoruz. Çok teşekkürler tekrar. Sağ olun. Amca bu kadar da geçmiş olsun ya. Bu kadar.
Sen olacağım zaman Allah diye biliyorsun.
Seni biliyor mu diyor.
Ya tamam.
Seni biliyorum diyor, seviyorum diyor.
Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Oğlunuz yaralanmış herhalde. Oğlan çok geçmiş olsun.
Yapamadım, o kurtardı, o kurtardı, zaten ben yandım diye.
Sizi o mu kurtardı?
Yandı, hep tarafı yandı, oğlum. O kurtardı, olmasa da yandırırlar. Allah ben, Allah Allah versin size, ben öyle dua ediyorum.
Neyse Allah korumuş. Yaralanmayla kurtulmuş. Çok. Amin.
Ben sizin hepinize. Hepinize dua ediyorum.
Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun. Antalya'da oraya şey gel dedi şey.
Evet.
O devir onun adı neydi? Doktor.
Heh.
Seni dedi ben bakacağım dedi. Hiçbir şey olmaz seni dedi, bakacağım ben dedi. Annesi dedi şey, Allah çok şükür olsun.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Hapını vereceğim dedi. Gözlüğünü alacağım dedi. Ondan sonra kulaklarını bulamadılar. Kulaklarını da alacağım. Şey, hepsini alacağım sana dedi. Çocuklarından ben getirin dedi. Al, al. Bir de siz de aynısınız. Ne kadar o gibi. Ben de ciğerim sizin için.
Ya.
Sizin için öldü, sizin için öleceğim bak. Anladınız dedim mi?
Allah hayırlı ömür versin inşallah. Allah sağlık sıhhat versin.
Bak.
İnşallah herkese versin, yalnız dilemeyelim.
Allah cana vermesin.
Hepsi
Herkese sağlık.
Şimdi babam da o kadar değil de kardeşimde bayağı var.
Öyle mi? O nerede?
Kardeşim de çıktı, 2 gün yoğun bakımda yattı.
Hastanede mi? Yoğun bakımda ya. O bayağı ciddiydi yani.
Evet, 2 gün yoğun bakımda yattı. Sonra bir gün sonra annem de yattı 2 gün.
Ablam da yatıyor.
2 gün annem, 2 gün kardeşim yattı.
Ha.
Sonra kardeşim bir gün daha yattı. Bunlar yalnız diye kendi isteğiyle çıktı. Şu an ayakta geziyor ama bayağı bir yanığı var.
Neredeler?
Motor, ha, buralardalar.
Buralardalar mı?
Arabayla, az arabayla bir klimayla gezip geliyor. Azıcık daha duruyor.
Yukarı gitti herhalde Mehmet'in oranı.
Yukarı mı?
Çok selamlarımızı iletirsiniz kendilerine. Çok bu kadar da geçmiş olsun.
Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Yok, burada kendimizde kalıyorlar.
Allah cana vermesin. Allah kötüsünden saklasın inşallah.
Onlar da eczaneler olduğu için orada kalıyorlar. Akşam yatmaya başka yere gidiyorlar.
Peki. Görüşmek üzere inşallah. Allah kolaylık versin. Sağ olun.
Yok, biz yukarıdaydık.
Çocuk hastanede var.
Yangının çıktığı birinci bölgedeydik de.
Damadın burada yani yukarıda inekhane.
Ha.
Alevlerin arasındaydık. Bunlar zaten içeride kaldı.
Yukarıda sözde.
Çıkamadılar. Su kesildi.
Ha.
Normal bizim itfaiye hortumlarımız var. Su kesildi, çıkamadılar. Sonra güvenli bölgeye çekildiler. Biz Antalya 112'yi arıyoruz. 112 bizim yüzümüze telefon kapatıyor.
İnşallah hastaneye çağırdık.
Allah.
İtfaiye. Gelin bizi buradan kurtarın diyoruz.
Çocuğun arkadaşlar vardı.
112 bizim yüzümüze telefon kapatıyor.
Devletten bez baktık.
Böyle bir rezillik yani.
Çocuk orada 4-3 gün kaldı.
5 defa aradım. Benimle birlikte öteki telefonlarda arıyor. 112 bizim yüzümüze telefon kapatıyor.
Ondan sonra çıkardık. Çocuk durmamış.
Böyle bir rezillik yani.
Durmamış.
Allah.
Gelip de bizi kurtarmadılar. Ben kendi itfaiyeci arkadaşımı aradım. Geldiler, beni yukarıdan çıkardılar. 10 3 yetişkin, 3, 6 çocuk.
Ha benim kızım ne biliyor musun?
Şey,
Siz ormanlık arazide miydiniz?
Benim damat
evet.
Oradaydınız.
bir sıkıtacak.
Çiftlik var yukarıda.
Oradan çıkar.
Evet.
Bir AK Parti arar.
Çok geçmiş olsun yani. Kaç kişiydiniz?
Parti başkanı.
Vallahi 12-13 kişi vardı.
Millet bana hiç olmazsa bir tane şey versin.
Çocuklar var zaten. Biz derdimiz çocuklardı. En sonunda da kurtardılar bizi.
Yangın şeyi korumak için.
Çok geçmiş olsun. Allah Allah sağlık sıhhat versin.
Zaten evdeki yanlış.
Ya.
Efendim, bizim tek üzüldüğümüz şu.
Cennet değil, cehenneme çevirdiler.
Yangının başladığı günden itibaren burada devlet yoktu. Tamamen Manavgat kendi kaderine bırakıldı. Yani tek üzüldüğümüz nokta, o kadar yatırım yapıyor, o kadar saraylar yapıyor. Ama lakin Türkiye'mizde hiçbir tane yangın uçağımız yok. Saray yapıncaya kadar belliydi yani, bu 7 ay öncesinden belliydi böyle bir eylem yapılacağı. Çünkü ben dernek başkanı olarak biz bunu biliyorduk. İstihbaratla biz beraber çalışıyoruz ağalarım. Bu istihbarat bize gelmişti. Ama lakin maalesef başaramadılar. Memleketi yaktılar.
Maalesef, maalesef.